İsrail 1948 yılında kuruluyor. 1917 yılında Osmanlı Devleti'nin son döneminde o coğrafya İngilizler tarafından işgal ediliyor. Balfour Deklarasyonu diye bir şey var. Aslında İsrail Devleti'nin kuruluşunun başlangıcı odur. Yani İngilizlerin Yahudi kökenli göçmenlerin o bölgeye, Filistin bölgesine yerleşmelerine müsaade etmesiyle bu da planlı bir şey başlıyor. Bu Balfour Deklarasyonu dediğimiz o deklarasyonla, yani İngiliz sömürgesi olduğu hakimiyetinin devam ettiği dönemde 1948 yılına kadar dünyanın farklı yerlerindeki Yahudi kökenli mülteciler, insanlar o İngiliz himayesindeki Yahudiler için kutsal bölge, vaat edilmiş bölge dediğimiz o bölgeye yerleşiyorlar. Silahlanıyorlar. 48'e kadar da Batı destekli veya İngilizlerin himayesinde, Batılıların himayesinde Yahudi çetelerin Müslümanlara ve Filistinlere yönelik çok ağır hak ihlalleri ve katliamları var. Yavaş yavaş oradaki çiftçileri, köylüleri öldürüyorlar, caydırıyorlar ve o bölgede çok az Yahudi nüfus olmasına rağmen 1948'e kadar bir devlet kurabilecek yoğunluğa ulaşıyor. 1948'de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere kolonilerinden çekilmeye başlıyor. Çünkü o artık üzerinde güneş batmayan Britanya İmparatorluğu'nu taşıyamaz halde. Dolayısıyla Orta Doğu'dan da Filistin'den de çekiliyor ama çekilmeden hemen önce İsrailler, İsrail Devleti kurduğunu ilan ediyorlar 1948 yılında. Muhtemelen önceden zaten uluslararası alanda hazırlıklar da yapılmış, kurulur kurulmaz. Birinci olarak hemen Amerika tanıyor, Amerika Birleşik Devletleri. Arkasından Sovyetler Birliği tanıyor. İlk tanıyan ülkelerden bir tanesi de Türkiye. Türkiye'de ikinci, üçüncü, ya ikinci ya üçüncü sırada İsrail'i tanıyor. Ve İsrail devletinin ilan edilmesinden sonra İngilizler o topraklardan tamamen geri çekiliyorlar. Ve işte bu tarihten itibaren Arap-İsrail Savaşları dediğimiz resmi aleni savaşlar başlıyor. 48'e kadar olan dönemdeki savaşlar daha ziyade <clears throat> o bölgeye illegal bir şekilde yerleştirilmiş, dışarıdan getirilmiş Yahudi çetelerle, paramiliter gruplarla o bölgede yaşayan Arap halklar arasında, Filistinler arasında oluyor. Ve yine orada da Batı'nın müthiş bir desteği var. 1948'e kadar dışarıdan gelen Yahudiler orada müthiş bir güç kazanıyorlar. Yerleşik insanları püskürtüyorlar. Ama 1948'den sonra artık bir İsrail devleti var. Dolayısıyla Araplarla, Arap devletleriyle İsrail devletleri, devletler arası bir savaş başlamış oluyor. Burada İsrail devleti ilan edilir edilmez Arap devletleri hemen Arap Birliği var. Arap Birliği'ni kuruyorlar ve İsrail'in kuruluşunun kabul edilemez olduğunu söylüyorlar. Birleşmiş Milletler'e şikayet ediyorlar. Kendilerince bir kısım tedbirler alıyorlar. Dünyadaki Arap kamuoylarında İsrail devletinin kuruluşuna karşı müthiş bir tepki oluşuyor, sokak yürüyüşleri oluşuyor. Daha kötüsü kendi haline sıradan Yahudi vatandaşlara karşı da maalesef İslam ülkelerinde, yani Mısır'da, Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de, Irak'ta ki Orta Doğu'da çok ciddi Yahudi nüfusu var. Bu sivil Yahudilere karşı da bir saldırı başlıyor. Öldürmeler, mallarına el koymalar başlıyor. Tıpkı bizdeki 6-7 Eylül olaylarına benzer şekilde. Ve bu günümüze kadar devam ediyor. Araplarla İsrailler arasında üç büyük savaş var. İşte 1948'de bir savaş oluyor. İsrailler topraklarını genişletiyorlar. 1967'de büyük bir savaş oluyor. 6 gün savaşı dediğimiz İsrail'in genişlemesi karşısında Mısır'ın, Irak'ın, Suriye'nin, Ürdün'ün içinde olduğu diğer Arap ülkelerinin, yani Fas, Tunus, Cezayir'e kadar Suudi Arabistan, pek çok Arap ülkesinin desteklediği grup arasında bir savaş oluyor ve Amerikan destekli, Batı destekli ki o dönemdeki Arap-İsrail savaşlarında şöyle bir şey ifade ediliyor. Araplara karşı İsrail'in değil, Arap flamaları yapıştırılmış Amerikan uçaklarının savaştığını söylüyorlar ve 8-10 tane Arap ülkesine karşı çok küçük olan İsrail, muhtemelen Batı'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın desteğiyle bütün bu ülkeleri yeniyor. Öyle ki o dönemde Mısır'ın başında Kral Faruk, özür dilerim Kral Faruk değil, Baas rejiminin kurucularından olan Nasır var. Nasır o dönem Arap milliyetçiliği zirvede bu dönemde. Bütün Baas Suriye'de iktidarda, Mısır'da iktidarda, Arap ülkelerinde Baas, yani milliyetçilik dediğimiz bizdeki Türk milliyetçiliğine benzer diriliş demek Baas'ın. Araplar arasında çok moda ve Nasır da bunun reisliğini, öncülüğünü yapıyor. Diğer bütün Arap ülkelerinde Mısır lideri ve büyük bir ülke. Ama İsrailler daha Mısır'ın uçakları kalkmadan, Irak'ın uçakları kalkmadan onları kendi havaalanlarında imha ediyorlar ve 6 gün içinde bütün Arap ülkelerini perişan ediyor İsrail. Batı'nın desteğiyle Sina Yarımadası'nı işgal ediyor. Golan Tepelerini işgal ediyor. Batı Şeria'yı işgal ediyor. 1967 savaşlarında, yani 6 gün savaşlarında zaten sürekli büyüyen İsrail Arapların karşısında topraklarını 4 kat büyütüyor. İşte bu tarihten sonra, yani 1948'den sonra Arap-İsrail savaşları Filistinli mülteciler problemlerini doğuruyor. Ürdün'de, Suriye'de, Lübnan'da, Arap ülkelerinin hepsinde vatanından edilmiş, İsrail tarafından işgal edilen topraklardan kaçmak zorunda kalmış Filistinler oluyor. Sonra bunlara dayalı Filistin Kurtuluş Örgütü kuruluyor. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün İsrail'le mücadeleleri başlıyor filan. Arap-İsrail savaşları 1979'a kadar yoğun bir şekilde devam ediyor. Araplarla İsrailler arasında. Ama 6 gün savaşları en yoğun savaşlar ve Arap onurunu Çok inciten bir savaş. Nasır gibi kendisini böyle yarı tanrı Firavun gören, işte Arap milliyetçiliğine vurgu yapan, yeniden bütün Arapları tek devlet altında birleştirmeye çalışan ki Birleşik Arap Cemahiriyesi de kuruluyor. Bir Arap devleti Irak, Suriye ve Mısır'ın olduğu Avrupa Birliği tarzı bir devlet de kuruyorlar. O dönemde bir konfederal bir yapı ama yürümüyor sonra. Bu Arapların karizmasını yerle bir ediyor. Ondan sonra bir intikam alma mücadelesi başlıyor. 1973 yılında İsraillerin kutsal bildikleri bir bayram gününde, Yom Kippur denilen bir günde Araplar bu defa bir intikam saldırısı yapıyorlar ve İsrailleri gafil avlıyorlar ama netice itibariyle Arapların İsraillere net bir galibiyetin olduğunu söyleyemeyiz. Sadece hasara uğramış onurlarını bir miktar telafi ediyorlar diyelim. Ama tarih boyunca meydana gelen Arap-İsrail savaşlarında şunu görüyoruz. Çok kalabalık nüfusa sahip Araplar bir avuç İsrailli karşısında mağlup oluyorlar, geri adım atıyorlar. Her defasında Arap halklarının ve Arap liderlerinin onuru, itibarı, gururu incitiliyor Batı'nın desteğiyle. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, uluslararası kuruluşlar her defasında bunun Soğuk Savaş döneminde hem Sovyetler tarafı yani demir perde ülkeler hem kapitalist ülkeler nasıl bir şeyse İsrail'in yanında yer alıyorlar. 1979'da bir Camp David anlaşması yapılıyor. Enver Sedat'la İsrail arasında ilk defa Mısır, İsrail'le savaşlarının en önemli elemanlarından, başrol oyuncularından biriyken bu savaşın akabinde, bu barışın akabinde Camp David yapıldıktan sonra yani İsrail'le Mısır'ın normalleşmesi sağlandıktan sonra bunun karşılığında da Sina Yarımadası Mısır'ın ve İsrail işgalindeydi. Kocaman bir toprak. Sina Yarımadası'nda da bildiğimiz kadarıyla gaz var. Sonra Süveyş Kanalı oradan geçiyor filan. İsrail o topraklardan çekilme mukabili Mısır'la normalleşmeyi sağlıyor. Aslında bu zamana kadar olan dönemde her ne kadar yoğun bir Arap-İsrail savaşı var ise de İsrail kendisini çok güvensiz hissediyor. Arapların içinde çok yoğun bir Arap nüfusun içinde bir adacıkta güvensiz bir ülke olarak düşünüyor. Ve dolayısıyla İsrail'in temel politikası şu aslında. Bu Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz Amerika destekli projenin de temel hedefi odur. Bölgede İsrail'in güvenliğini sağlamak. İsrail bunu iki şekilde sağlıyor. Bir, düşmanlarının gücünü tahrip ederek, bitirerek sağlıyor. İki, düşmanlarının, Arapların yani başındaki insanlarla, devletlerle bazen yer yer bir kısım anlaşmalar yaparak bu normalleşmeyi, kendisini güvence altına almayı sağlamaya çalışıyor. İşte bunlardan bir tanesi 1979 Camp David'ti Enver Sedat'la, ki bu anlaşmayı yaptığından dolayı Enver Sedat o dönemde bir İhvan-ı Müslim'inle de alakası olduğu düşünülen İslamcı bir militan tarafından öldürüldü. Daha sonra Ürdün'le yapılıyor ve üçüncü anlaşma işte bugünlerde görüşülen anlaşma. İsrail petrol zengini Birleşik Arap Emirlikleri ile Donald Trump'ın damadının moderatörlüğünde muhtemelen önümüzdeki aylarda Washington'da bir anlaşma imzalayacak. Bu bütün İslam dünyasına ve Arap dünyasına soğuk duş etkisi yaptı. Yani İsrail bütün Araplara göre enterne edilmesi, ambargo konulması gereken bir ülke. Çünkü işgal ettiği topraklardan çekilmedi. Arap onuru hala İsrail karşısında ezik, yenik durumda. Böyle bir durumda İsrail'le anlaşmayı, İsrail'le ilişkileri normalleştirmeyi Arap sokakları özelde, genelde İslam dünyasındaki İslamcı yaklaşımlar kabul edilemez görüyorlar ve ciddi tepki gösteriyorlar. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin normalleşmeye dönük bu adımı İslamcılardan, Müslümanlardan, Arap ülkelerinden ciddi tepki gördü. AK Parti iktidarının da buna biz tepki gösterdiğini görüyoruz. İsrail'in iki türlü güvenliğini sağlamaya çalıştığını söylemiştik. Bir tanesi bu tür anlaşmalar yapmak, işte Ürdün'le yaptığı gibi, daha sonra Filistin Kurtuluş Örgütü'yle Oslo görüşmeleri yaptılar. Mısır'la yaptığı gibi. Bir de İsrail kendisine bölgede tehdit oluşturabilecek güçleri zaman içinde hep enterne etti. Bunun içinde bazen işte IŞİD gibi unsurlar oldu. Bazen Amerika'nın 1. 2. Körfez Savaşları'nda Irak, Suriye gibi ülkeleri işgali oldu ama sonuç itibariyle 1967'den sonra, yani 60'lı 70'li yıllardan sonraki dönemlerde Orta Doğu'nun İsrail'in güvenliği merkezli dizayn edildiğini, güçlü ülkelerin 1967 ve 73'te İsrail'le savaşan ülkelerin varlıklarının bitirildiğini, mesela bunlardan bir tanesi Irak'tır. İsrail'e karşı savaşan bir tanesi Suriye'dir, bir tanesi Mısır'dır. Bu ülkelerin hepsinin bir şekilde etkisizleştirildiğini, İsrail'le mücadele edemez hale getirildiğini görüyoruz. Ben buradan konuyu şuna bağlamak istiyorum. Yani bir ülkeyle İsrail, evet buraya sonradan monte edilmiş bir devlet, Müslümanların içine ve insanların topraklarını işgal ederek, cebren, zorla, pek çok katliama imza atarak bunları yapmış bir ülke ama bu mutlak manada İsrail'le her şeye rağmen kavga etmek anlamına da gelmiyor. Pekala kocaman bir nüfusa sahip olan Araplar İsrail'le diplomatik görüşmeler yapıp bir kısım anlaşmalara varabilirler. Ama burada şöyle Müslümanların bir açmazı var.
Orta Doğu'nun tek demokratik ülkesi İsrail. İsrail'in dışında bir yarım demokrasiye sahip Türkiye vardı. O da kaybetti. İsrail'in petrolü yok. Son zamanlarda Doğu Akdeniz'de belki çıkarmaya çalışıyor petrol, gaz biraz. Dikkate değer bir petrol yok. Çölde ama dünyaya tarım ürünleri, tohum ihraç ediyor. Yüksek teknolojili, katma değeri yüksek şeyler ihraç ediyor ve kişi başına milli geliri çok yüksek. Ordusu çok güçlü, teknolojisi çok güçlü, eğitimi çok güçlü. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu aslında. İsrail öteden beri demokratik bir ülke. Kendi başbakanını yolsuzluktan yargılayıp ceza verebilecek bir ülke. Dolayısıyla ülkenin içinde toplumun yöneticileri hukuki ve siyasi olarak kamuoyu denetimiyle denetleyebildiği bir ülke var. Ve bu ülkede o toplumun temel çıkarlarının rağmına yöneticiler karar alamıyorlar. İşte tam da bu noktada Arap ülkelerinin otoriter olması uzun vadede İsrail'in bu Arap ülkelerinin başında olan, zaafları, defoları olan, vatandaştan gelir, vergi toplamayıp petrol gelirlerinin üzerinde sorumsuz bir şekilde oturan ve kullanan bu Arap liderlerini İsrail'in bir şekilde bağladığını, satın aldığını, ne bileyim onların kirli, sıkıntılı ilişkilerini bir şekilde istihbarat da çok güçlü İsrail'in teslim aldığını ve küçücük İsrail'in demokratik, hukukun üstünlüğünün olduğu, denetlenebilir bir yönetimin olduğu İsrail'in, küçücük İsrail'in onlarca güya güçlü, güya petrol üzerinde yüzen ama tek adamlara dayalı Arap devletlerinin dize getirdiğini ve hepsinin hakkından geldiğini, üstelik de çok onursuz, itibarsız bir şekilde bu ülkeleri kendisiyle anlaşmaya, kendi dedikleri, söylediği çizgiye getirmeye mecbur bırakan bir İsrail var. Türkiye'deki İslam dünyasındaki liderler Türkiye'de olduğu gibi topluma karşı, millete karşı hesap vermedikleri için bir demokratik düzen, bir hukuk düzeni, hukukun üstünlüğü düzeni olmadığı için görünür ortamlarda İsrail'e kafa tutuyorlar, hakaretler ediyorlar, olmadık şeyleri söylüyorlar ama elin altından, el altından aynı İsrail'le damatlarının, çocuklarının gemileri ticaret yapıyor. Uluslararası toplantılarda bütün İslam dünyasına mesaj vermek için one minute'ler deniyor. Bir sürü ağır sözler söyleniyor. İsrail uşakları, Yahudi dölleri bilmem ne diye tırnak içinde hakaret ediliyor. İslamcı söylemler geliştiriliyor ama el altından bir şekilde İsrail'le göbek bağı gelişiyor. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nde de gördüğümüz bu. Suudi Arabistan'da gördüğümüz farklı değil. Yani Suudi Arabistan bir şekilde İngiltere, Amerika, Batı dünyasıyla çok yoğun göbek bağı olan bir ülke. Ama aynı Suudi Arabistan Batı dünyasının öz evladı olan, doğrudan himaye ettiği İsrail'le mücadele etmeye kalkıyor. Nasıl? İşte petrol gelirleriyle mücadele ediyor ki 67 savaşlarından sonra, 74 özür dilerim, Yom Kippur Savaşı'ndan sonra petrol ambargosu koyuyor pek çok ülkeye. Arap Birliği petrol üreten ülkeler. Ama sonuç itibariyle kendi halklarına da bir hesap vermedikleri, hesap verebilirlik olmadığı için, şeffaf yönetimler olmadığı için halklar bu liderleri denetleyemiyor. Görüntüde ahkam kesen liderler el altından bir şekilde İsrail'in taleplerine boyun eğmek zorunda kalıyorlar. Şunu diyebiliriz. Demokrasi, hukukun üstünlüğü, denetlenebilirlik, şeffaflık ülkelere güç veriyor. O ülkelerin, milletlerin aleyhine, o ülkenin aleyhine yanlış, en azından büyük yanlış kararlar almasına engel oluyor. Onun için İsrail'le mücadele etmek isteyen İslam ülkelerinin, Arap ülkelerinin de daha şeffaf, daha demokratik olmaya ihtiyacı var. El kadar İsrail, bunu diyebilirsiniz, Batı desteği var, elbette öyle olacak ama sadece o değil. Sadece İsrail'in gücünden ve Batı desteğinden kaynaklanmıyor. Buradaki Müslümanların ve Arap toplumlarının zaafı Arap ülkelerinin kötü yönetiminden kaynaklanıyor. Yozlaşmış olmasından kaynaklanıyor. Denetimsiz olmasından kaynaklanıyor. Halkının kendi yöneticilerine hesap soramamasından kaynaklanıyor. Böyle bir ortamda da ne oluyor? Mesela kocaman bir A ülkesini dize getirmek için o A ülkesinin başındaki bir adamın bir defosunu yakaladığınızda veya onu satın aldığınızda o ülkeyi bir şekilde teslim alabiliyorsunuz. 6-7 milyonluk İsrail, zannederim 250 milyon falan var. Arap ülkelerinin nüfusu, işte bütün Müslüman ülkeleri katarsanız 1,5 milyar. 6-7 milyonluk iyi bir yönetime sahip, hukukun üstünlüğüne sahip, demokrasiye sahip, yönetimini sorgulayan İsrail kafa tutuyor ve diz çöktürüyor ve galip gelebiliyor. İsrail'le baş etmenin yolu veya diplomatik ilişki de kurulacaksa toplumların gözü önünde, onların bilgisi dahilinde, toplumların gücünü arkasına alarak İsrail'le masaya oturmak, anlaşmalar, pazarlıklar yapmak lazım. Yoksa otoriter yönetimlerin olduğu bu tür Arap ülkelerindeki gibi ülkelerde liderler kolayca satın alınır ve ülkelerin, milletlerin milli çıkarlarının aleyhine pek çok anlaşmalar yapılabilir.